XO Oyuncak Meselelerine hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar telefonumdaki oyunları göstereyim arkadaşlar size. Gördüğünüz gibi buraya benim yüzüm var. Ee, Evet şimdi başlıyoruz. Bakın arkadaşlar, benim telefonumda arkadaşlar gördüğünüz gibi bu kadar oyun var. Car Stunt Master, G T A gibi bir oyun, Minecraft Education Edition, Squid, Squidcraft üçte, Parkour, Roblox, GrabPack Playtime. Bugün arkadaşlar GrabPack Playtime oynayacağız. Kimin telefonu bu kadar gör, oyun görsünüz? Görmediniz çünkü te, yalnızca bende var. Öy. Şimdi açıyoruz. Bing. GrabPack Playtime. Evet. Açıldı arkadaşlar. Ben birazcık bunu oynamıştım. Evet, şimdi arkadaşlar başlıyoruz. Mavi eli götürelim buradan. Evet, mavi eli götürdük. Nereden geçeceğiz bunu? Hayır ya, öldük ya. Ma kırmızı elle geçelim bakalım. Allah inşallah. Abi ya şimdi de Poppy Playtime tuttu. Ne Huggy Wuggy tuttu. Hayır o zaman. Şimdi arkadaşlar bunu yapıyorum. Böylesine geliyor. Aynen böyleymiş. Tamam, kaçtık. Next. Bombayı arkadaşlar bulmamız gerekiyor. Göstermemiz gerekiyor. Ve Huggy Wuggy pastası arkadaşlar. Huggy Wuggy'ye de benziyor yani. Biraz kisimisi. Evet, bekleyin. Evet, şimdi ee, bunu buradan böyle bam. Kapıyı açtık arkadaşlar ve kaçtık. Allah, reklam açtım yanlışlıkla. Hangi oyun acaba bunu? Bunu indirsem mi? Allah ya. Allah Allah. Reklama bas ya, reklama bas, reklama. Güzel oyuna benziyor ama ben indirmeyeceğim bu çünkü videodayım. Şimdi yap diyor. Bak, ne olacak şimdi? Huggy Wuggy geldi. Bam bam bam. Ne oluyor lan, oynamak istemiyorum. Çık buradan, çık. Abi X nerede? X görünmüyor vallahi. Aslan gördü, şimdi gördü. Next diyoruz bakayım. Biraz zoom'u azaltayım arkadaşlar. Allah. Ne oluyor lan? Tamam arkadaşlar, su tabancası uğraşmamız lazım. Kırmızı elle. Şuradan böyle gittik ve aldık. Şu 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 şu. Huggy Wuggy arkadaşlar. Teslim oldu.